Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mobil Fall Guys oynayacağım. Dın dın dın. Stumble Guys. Nasıl okunuyorsa artık öyle. Ben oyunda 5 birinciliğim var. Böyle işte bu kostümler var. Gördüğünüz gibi. Oyun çok güzel bir oyun. Bugün hangi oyun videosu atsam derken telefonumdaki oyunlara bakarken dedim bugün Mobil Fall Guys diye bunu atayım. Başlıkta Fall Guys geçtiği için çok izlenir. Dın dın dın. Gerçi Fall Guys'ın modası artık geçti ama bence hala izlenir. Evet, oyun arayız. Fall Guys'ta 60 kişiyleydi. Bunda 32 kişiyle. Ondan sonra 16 kişi eleniyor, 16 kişi kalıyor. Sonra 8 kişi eleniyor, 8 kişi kalıyor. Ondan sonra da 8 kişi de bir kişi kalıyor. O da kazanan oluyor işte. Dın dırı dın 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 dın. Evet, 40 saat oyunun seçilmesini bekliyoruz. Oyun bug'a mı girdi lan? Arkadaşlar normalde bu kadar uzun sürmüyor diyecektim, tamam bu geldi. Arkadaşlar burada normal parkur ama tek sıkıntısı buranın. Burada yerler buz diye kayıyorsun. Şöyle kayarak ineyim ben buradan. Bakın yürümesi çok zor burada. Lan ittirmeyin lan. Yürümesi çok zor deyip geçmem. <laughs> Kafama kartopu atma. Kafama kartopu atıyor. Yapma lan. Lan. Pingim var, pingim var. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şu sarı şeyler zıplatıyor sizi. Uçuruyor böyle. Ya ben bu sarı şeyleri niye çarpıp çarpıp duruyorum? Eğlendim lan, ilk elden eğlendim. Puh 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 böyle oyunu. Evet arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. <laughs> Şaka yapayım. Arkadaşlar bir de niyeyse V-Recorder'da bug oldu. Bakın sağda solda altta üstte hiç V-Recorder simgesi yok. Burada gözüküyor. Burada. Videonun ne kadar kaç dakika olduğunu göremiyorum. Ne işi? Bir 4 el atayım çıkarım. Birinciyi de direkt elendim, 5 el olsun toplam. Stumble Guys.
Yallah. Direkt boşluğa atladım. Ya şöyle ilk elleri geçsem gerisi kolaydı. İlk başlarda böyle hayvan gibi kalabalık olduğu için zor oluyor. Tamam, ilkini geçtim. Şimdi burada dikkatli. Dikkatli dedim, kutuya kafa attım. Düşme lan, düş. Ağlarım düşersen. Ha. Ey, en sonuncusuna geldim, düşüyordum. Hebele. Yine eğlensem ben de bundur. Ama arkadaşlar videodayken birazcık kasıyor. Bahane arayan Kerem. Ama gerçekten kasıyor. Neyse eğlenmedim. GG good game. Bum bu bu bum. Bum bum. Böyle adamları izleyebiliyoruz biz bitirince. Evet, aşağı uçtu. Bu arada bunlar gerçekten online mı bilmiyorum da bunlar bot bence. Ama gerçekten online de olabilir. Ya gerçekten online'lar vardır da yarısı bottur bence. Kendimi gördüm. Bitti. Ya ben bu videonun dakikasını niye giremiyorum ki? Oha, benim adamın dansa bak. Arkadaşlar bana Stumble Pass var ya. Oradan çıkmıştı o dans. Kazanınca dans etme animasyonu daha farklı. Ya bu çok zor. Ya çok zor değil de. Bu şans resmen. Şans oyunu gibi bir şey. Bazen çünkü şansla bunlar yamuk yumuk geliyor. Ama gerçek Fall Guys'ta böyle bir şey var mı bilmiyorum da bu Stumble Guys'ta şey olması daha güzel. Bunda böyle çok fazla yamulursa bu aletler otomatik olarak tekrardan dümdüz oluyor yine düzelip. Gerçek Fall Guys'ta var mı bilmiyorum. <gasps> Ne yaptım lan? Geçmiştim. Aptalın önde gideneyim ben. Ya dönen kutuna başlatma be. Bitirdi millet, bitirdi. Bitirdi diyorum, bitirdi.
Bir birincilik açsam çok güzel olur ya. Oha, düşüyordum lan aşağı. Bak 4 kişi bitirmiş bile. Benim daha nerede olduğuma bak, sonda bile değilim. Bari en sonuncu engelde olsaydım. Evet, en sonuncu engeldeyim. Geçmem lazım. Tamam. Geçme ihtimalim hala var. Lan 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 lan. En sonuncu ben bitireceğim. Bitirdim lan. En sonuncu bitirdim arkadaşlar. Arkamda da bir adam daha vardı, o bitiremedi. Yazık oldu ona be. Şu asker kıyafetli bitiş çizgisinin önünde gözüküyordu, o bitiremedi. Bakın dansıma bakın benim karakterim. Sol altta. Hadi bir birincilik alalım. Oo, ben bunda proyum. Ben bunu hiç ölmeden geçebiliyorum arkadaşlar. Benim en iyi oynadığım o bu. O ne ya, en iyi oynadığım. Dıf dı dıf dı dıf dı dıf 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 dı dıf dı dı dıf dı dı. Lan o kafama nasıl çarptı? Ben videodayım diye bir şeyler oluyor bana ya. Birinci olmam lazım videoya özel. Benim bu oyunda 5 tane birinciliğim var. Duf du du duf du du duf du du duf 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 du du duf. Lan onun altından mı geçiliyormuş lan? Ben ona çarpınca geri sekerim diye düşünmüştüm. Eğlendim ama ya. Ne güzel birinci olmaktı benim hayalim. Millet takur tukur geçiyor, bana bak. Öyle dedim, ben de geçmeyi. Allah, bitirdi birisi. Ya bak şuradaydım, şu halkanın içinden geçince bitiriyordum ya. Püh. Püh. Bir el daha atacağım, sonra videoyu bitireceğim dakikayı göremediğim için. Belki çok uzun olmuştur. Çok uzun olunca videonun yüklenmesi 40 saat sürüyor resmen. Ya 40 saat abartı da bir saati buluyor. Arkadaşlar bu arada siz fark ettiniz mi bilmiyorum da bende yürüme şeyi de var. Efekti bakın. Yürürken arkamdan ha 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 diye yazılar çıkıyor diyecektim. Oh. Bakın arkamdan ha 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 diye şeyler çıkıyor yürürken. Allah, oha nasıl geçtim lan? Çok iyi geçtim, hiç ölmeden geçtim. Son yere de geçersem hiç düşmeden geçtim bunu. Tabi geçemem. Bismillah. Hiç ölmeden geçtim bunu diyecektim. Evet geçtim.
Hiç ölmeden geçtiğim halde 10. olarak bitirdim. O neden aşağı uçtu birisi orada. Astronot geliyor. Mumya 1997. Demek ki Mumya 1997'de doğmuş ve öldü. 1997'de doğup 2021'de ölen Mumya'ya El Fatiha. Ben sağ alttayım. Bıp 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 bıp. Tı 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 tım. Tı tım. Bu da Fall Guys'taki o yol bulmanın mobil hali. Allah en önden ben gideceğim. Ve doğru yolu buldum ama öldüm. Lan ne ittiriyorsunuz? Ben gitmem daha. Başkası gitsin bulsun yolu. Ben yeni bir komik montaj falan mı yapsam? Bu tepkiler ne böyle ya? Hayır, hayır. Oha, yanlışlıkla o ünlem yazanın üstüne geldim. Allah'tan o da doğruymuş. Ben şuna uçacağım. Ya ne oluyor? Uçuyor adam, uçuyor. Uçuyor adam, uçuyor ne ya? <laughs> Eğlendim. Bir el daha atacağım lan hatta. Video 15 dakika falan olsa sıkıntı olmaz da 20 dakika falan olursa sıkıntı olur. Ama neyse, video ben 30 dakika bile olsa yine yüklerim. Çok uzun sürse de yüklerim. Ama arkadaşlar video yüklenirken interneti de kullanamıyorum. O da var. Mesela video 1 saatte yüklenecekse video yüklenene kadar interneti kullanamıyorum. Çok yavaşlıyor internet. Bum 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 bum. Hebele, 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 hebele. O değil de hiç kafama top mop çarpmadı maşallah maşallah, nazar değmesin. Nazar değmesin dedim, sarı şeye kafa attım. Ya ilk ben bitirdim. Bunu ben şey yapsaydım ya. O en sonunda birinci olma aşamasında ilk ben... Aa, adam bitirdi önce. Bu ne lan civciv? Tipe bak. Hii, elendi civciv. Üzgünüm civciv. Elveda. Civciv aşağı düşüp ölecek. Civcivi aşağı atmayın. Çok tatlıydı o civciv. Civciv aşağı gidiyor.
Huzur içinde yat civciv. O değil de tek farklı dans etme animasyonu olan benim. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Hop atlayıp şöyle kayarak gideceğim. Duduf duf duduf duf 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 duduf duf duduf duf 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 duduf duf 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 duf. Duduf duf duf. Aa! Neyse. Ya bu engel çok saçma çünkü şuradan geçmek daha mantıklı. Buradan böyle geçebiliyorsun. Hiç onlara bulaşmadan. Duf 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 duf. Ne yapıyorum ben ya? Oha, hayatımı kurtardı lan o vuran makine. Vuran makine ne lan? <laughs> Öyle şey. Lan ne oluyor? Pingim var. Arkadaşlar hiçbir şey yapmıyorum ben. Ya yine eğleneceğim işte ya. Eğlendim ki. Daha bir şey hiç ölmeden geçsem de aynen eğlendim. <laughs> Çok mutsuzum. Neyse videoyu şöyle bitireceğim. Customize'a gel. Heh. Arkadaşlar normalde dans etme şekli böyle. Kazanınca böyle yapıyor. Benimki böyle. Hey, diret, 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 böyle bitireceğim bu videoyu. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bye bye.